Bak bırak dedim, yemin ederim atlarım bırak. Abi bir dakika. Hayır.
Kim? Ne oluyor?
Bir şey yok abi, sorun yok.
Kim ne oluyor?
Sıkıntı var mı?
Yok.
Yok kardeş.
He?
Yok.
Hayır yok, benim eşim bırak. Yok benim eşim abi bırak.
He? Ablam sende bir sıkıntı var mı?
Hayır abi benim eşim. Enes dur.
He?
Eşim abi, eşim lütfen yok. Abi eşim lütfen.
Bana doğru söyle.
Abi eşim diyorum bak lütfen.
Tamam.
Enes
Kardeşim bin
Kardeşim avradım mı?
dur.
arabaya o zaman.
Enes dur.
Terbiyesizlik yapma, bin arabaya. Eşini al arabaya git.
Kardeş sen
Şuradan.
Aynen.
Gel gidelim, hadi gidelim.
Hadi. Hadi.
Senin ismin ne kardeş?
Hadi. Abi yok bir
Dur
Ya benim
şey.
kardeş.
ismim önemli değil.
Dur aşkım sen arabaya bin.
Allah Allah şurada.
Ya bir dur.
Ya git işte, git git, terbiyesizlik yapma işte.
Rica ediyorum lütfen.
Git.
Kardeş ben terbiyesizlik yapmıyorum. Vallahi terbiyesizlik yapmıyorum.
Git işte. Gel yemeğinizi yedireyim, karnınızı doyurayım.
Yok abi lütfen rica ediyorum hadi.
Şurada tantuni var.
Tamam dur.
Enes.
Yemeğinizi yedireyim, gel.
Dur biz hemen gidelim.
Ya dur diyorum.
Gel ekmek
Arabaya gidelim. Arabaya gidelim.
Yürü.
Ekmek vereyim size, gel.
Can yerim kardeşim.
Gel ekmek vereyim, gel.
Hayırlı akşamlar.
Gel karnınızı doyurayım, gel.
Hayırlı akşamlar kardeşim. Görüşürüz kardeşim. Hadi hayırlı akşamlar.
Gel size ekmek yedireyim. Ama böyle yapma. Yapma birader.
Betül. Betül.
Gençler şunu bir kapın bakayım bir. Şunu bir kapın bakayım bir gençler.
Kim kimi kapıyor lan?
Şunu bir kapın bakayım bir.
Betül. Betül.
Bu gençler sıkıntıya düşmeye başladı. Sen sıkıntı yapıyorsun. Ama sen bak sana ben sana diyorum ki şurada bırak, şurada bir
Kardeşim. Aşkım arabamı geçer mi? Arabamı geçer mi?
Hayır. Gelir misin buraya doğru?
gel şuraya. Gel şuraya bir.
Hayır.
Gel şuraya gel yemek
Adım Enes Sevinç.
Emre.
ısmarlayacağım sana, yemek ısmarlayacağım.
Neredesin?
Ekmek ısmarlayacağım sana, ekmek.
Abi. Abi bir dakika dur.
Yemek ısmarlayacağım sana.
Hayır bir dakika durur musun? Dur bir dakika lütfen rica ediyorum.
Adım Enes Sevinç.
Ama yeter gari.
Telefon numaramı vereyim. Gel beni yarım saat sonra ara.
Ya ben sana telefon numaramı vereyim, sıkıntı yok.
Tamam ver kardeş, gel arabamın yanına.
Arkadaşlar. Lütfen tamam lütfen rica ediyorum.
Millete avradın yanında artık kapat kardeş.
Yalvarırım. Lütfen. Ya lütfen.
Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum abi.
Lütfen rica ediyorum.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidin gel.
Ya dur.
Senin adın ne kardeş? Benim adım Enes Sevinç, beni bul.
Abi lütfen rica ediyorum.
Sen ne?
Abi lütfen rica ediyorum. Bak ben varım.
Tamam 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 tamam.
Abi 20 kişi arabamızı kesiyorlar.
Tamam kardeşim. Dur. Kim bunlar mı?
Yok bir şey itelemiyorum.
Beni iteleme, niye iteliyorsun?
Hayır.
İtelemiyorum.
Hayır.
Neyi iteliyorsun lan?
Hayır hayır hayır.
İtelemiyorum. Bak burada konu yanlış anlıyor.
Polis geldi bak hayır ya.
Kendine yarasın.
Burada bir kadın zor durumda kalmış, biz buraya geliyoruz.
Hayır.
Ne zor durumda kalmış ya, benim
Aslında sen
Abi lütfen rica ediyorum.
nişanlım ya, hayırdır ya?
Hiçbir sorun yok. Lütfen rica ediyorum.
biz bir insana ben...
Ya bir arabaya götürsene beni.
Ha, kamerayı aç, bak.
Arabaya götür. Arabaya götür dedim sana.
Sen beni
Emre beni bir alsana.
Gençler burada var ya, bir kadına yardım etmek sen burada yanlış düşünüyorsun.
Bura nere?
Aşkım telefonu kapat, bir şey yok.
Emre bir dakika bir dakika sana konum atacağım gel.
Hayır. Ama sen bana böyle yaparken sen gerçekten yanlış yapıyorsun.
Hadi.
Heh, bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Bir şey yok abla, ben manitamla konuşuyorum, gelmişler biz de salça oluyor 20 kişi.
Onlar mı salça oluyor?
Ellerinde jop var, bıçak var, hayırdır herkes erkek burada.
Bekle geliyorum.
Yok.
Paramparça ediyor.
20 kişiyle gelip bana. Abi benim manitam yanında hepimiz 20 kişiyle. Gel sen şöyle.
He, hareketlerine bir bak. Delikanlı mısın sen?
Sen delikanlı mısın oğlum? Tek başına gelsin. Abi dur. Alo. Gel. Sana diyor ki doğru dursun. Sakin ol, sakin ol.
Yok çekil. Yok çekil istemiyorum bırak.
Arabamı bilmiyorum.
Ya çekil istemiyorum.
Ben sana ne dedim?
Çekil.
Yok oraya bulaşmayacağım abi.
Bekle dedim sana.
Çekil.
Bekle dedim sana. Uzak dur bir.
Seninle de işim yok benim.
Aşkım arabamı bilmiyorum.
Çekil diyorum. Seninle de işim yok benim. Çekil.
Götür bir onu. Hanımefendi konu ne bize bir anlatın.
Abi bir şey yok. Tartıştım.
Tamam.
Erkek arkadaşımı şu an evime gideceğim.
Bizden bir talebe var mı senin?
Yok erkek kardeşim gelecek.
Tamam. Evin nerede?
Onunla beraber gideceğim.
Ha, kardeşim mi gelecek? Tamam.
Aynen abi. Şu an arayayım bir dakika yanınızda.
Bir ara. Tamam.
He?
Söyle. Sıkıntıya gireceğim durum yok. Ben kimseden şikayetçi falan olmadım. Sen de bin arabana git.
Oğlum sen kaç paralık adamsın da lan bizden şikayetçi olacaksın lan?
Oğlum sen kime kapatıyorsun?
Oğlum bak.
Bir elini boyuna hayırdır lan? Bak abi.
Enes dur.
Alo. Alo. Sakin ol.
Enes dur.
Lan bir gel. Lan bir gel. Gel.
Enes dur be.
Orada diyeceğiz. Ablacığım sen bir dur. Ablacığım. Bir durun. Ablacığım dur ya.
Bana kelepçe takmak zorundayız.
Lan abi kurban oldum orası çocuğu diyor ama. Biz hangi namussuzun
Yo iyiyim.
Bekle diyorum bak. Sana bekle diyorum burada.
Tamam abi seni dinliyorum.
Otur şuraya. Bir dakika iyiyim. Bir dakika lütfen rica ediyorum.
Yanıma gelir misiniz?
Bir arabaya biner misin? Bir kalk arabaya bin. Kalk arabaya bin.
İfade alacağım.
Kalk bir arabaya bin. Kalk dedim arabaya bin. Kalk.
Arabadayım. Hayırdır oğlum, kim kadın dövmeye çalışıyor?
Ya sus! Arabaya bin dedim sana.
Erkek sen 10 kişi karşıma geçsin ha.
Arabaya artık yeter bak, bin şu arabaya ya. Bin şu arabaya. Bin şu arabaya, sür benim önüme yeter ya. Sürer misin şu arabayı artık?
Oğlum polis bekliyor beni. Polis bekliyor beni şu anda. Bir çakmak verir misin?
Sürer misin şu arabayı bak.
Çakmak ver, polisin yanına gidip geliyorum hemen. Çakmak verir misin?
<laughs> Ya yemin ederim ağlayacağım ya. Emre gelsin ben gidiyorum ya.
Çakmak ver.
Gel.
Burada otur bak, olay büyütme.
Bırak. Emre geliyor bırak dedim sana.
Olay büyütme. Olay büyütme bak, çocuklar gel.
Ya bırak Emre geliyor.
Aşkım beni rezil etme.
Tamam bırak sen beni yeterince rezil ettin bırak şu arabayı.
Şu kapını kapat. Kapını kapat, polisler geliyor bak, beni burada tutma bak.
Bırakır mısın bırak ya.
Oraya gidip geleceğim hemen.
Tam bırak beni.
Ben bilmiyor musun?
Hayır, Emre gelecek.
Bak.
Aşkım.
Enes bak ben sizi Efor'un orada da siz yok muydunuz?
Hayır abi.
Ha?
Yok abi, sorun orada biz değiliz.
Arabayı sürebileceksen bin git sen hadi.
Sürerim abi, sürmeyecek bir şey mi?
Tamam hadi abi, bin git sen.
Merkezin önüne geçeceğim. Git evine ya.
Tamam gel beraber götüreceğim seni. Betül.
Enes hadi sen de evine geç.
Tamam Enes artık bundan sonra haydi.
Eve geçeceğim.
Oradan söyle. Tamam. Hayırlı akşamlar abi.